Sayfa için eklemiş olduğunuz resimlerin özelliklerini resme tıklayıp özellikler denetçisinden görüntüleyebilirsiniz. Herhangi bir resme tıkladığınızda özellikler denetçisi o resmin özelliklerini gösterir. Resme tıkladığımızda özellikler denetçisinde tıkladığımızda senin bir resim olduğu, sabit disk üzerinde 29 KB yer kapladığı, ID bilgisi, şu an için bir ID'si yok, buraya bir ID değeri girip ee, CSS ya da JavaScript içinde kullanılmasını sağlayabiliriz. Resmin genişliği, yüksekliği Sabit disk üzerindeki kaynak dosyası, yani şu anda sitemizin içinde nerede bulunduğu, images klasörünün içinde bulunuyor. Bu linkin bu resmin bir linki varsa bu bilgi. Alternatif metni, ee, dikey ve yata uzaklığı çevresindeki nesnelerden. Resmin orijinal hali, örneğin bu resmin bir Photoshop dosyası varsa orijinal ya da bir PNG Fireworks dosyası varsa o dosyayı buraya seçip, burada belirleyip düzenleme anında o dosyanın açılmasını sağlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra Dreamweaver içerisinde bazı temel resim düzenleme işlemleri yapabiliyoruz. Örneğin resmi kırpabiliyoruz. Resmi kırpmak istediğimiz zaman bu işlemi geri alabilmek için Edit Undo seçeneğini kullanabileceğimizi söylüyor Dreamweaver. Evet resmi kırpma işlemini bu şekilde gerçekleştirip kırpma işlemini tamamlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra resmin parlaklık ve kontrastını ve keskinliğini de Dreamweaver içerisinden kolaylıkla düzenleyebiliyoruz. Resmin en ve boy değerleri orijinal boyutundan farklılaştığı anda, az önce kırptığımız için resmin boyutunda orijinal boyutuyla aynı kaldı yeri resmin en ve boy oranı değiştiğinde, daha doğrusu değerleri değiştiğinde, genişliği ve yüksekliği, Dreamweaver bunu bize bu değerleri koyu renkle yazarak gösteriyor. Bu demektir ki şu anda biz resmi gerçekte olduğu boyutta görmüyoruz iki değer arasındaki reset butonuna basarak resmin orijinal görüntüsünü, orijinal boyutunu görme şansına sahibiz. Herhangi bir resmi küçültmek istediğinizde, büyütme ya da boyutunu değiştirmek istediğinizde bunu Dreamweaver içerisinde yaptığınızda resmin sabit disk üzerindeki boyut değişmeyecektir. Dolayısıyla aslında bu sadece görsel olarak bir küçültme sağlayacaktır. Bu nedenle bu işlemi Dreamweaver içerisinde yapmak yerine farklı bir resim programında açıp boyutlandırmayı yapabilir. Ya da resmi küçülttükten sonra ya da büyüttükten sonra özellikler içindeki resample yeniden örnekle butonuna basarak bu resmin küçülttüğünüz boyutuyla yeniden örneklenmesini sağlayabilirsiniz. Bu işlem resmi herhangi bir resim düzenleyicide açıp yeniden boyutlandırmaya yakın bir sonuç verecektir. Bunun yanı sıra resmin e, özellikler denetçisinde varsayılan resim düzenleme programında açılmasını, şu anda bizim bilgisayarımızda Fireworks varsayılan resim düzenleme programı, bu programda açılmasını ve orada değişiklikler yapmanızı kısaca hızlı bir şekilde bu butona basarak yapabilirsiniz. Bu işlem sırasında bu resim Fireworks'ta açıldığı anda Fireworks içerisinde Dreamweaver tarafından bu resmin gönderildiğine dair bir buton göreceksiniz. Düzenleme işlemi bittikten sonra o butonun yanındaki Dan seçeneğine basarak, o butona basarak, Done butonuna basarak tekrar Dreamweaver'a geri dönebilirsiniz. Bu resim için bir deneme yapalım. Fireworks butonuna basıyorum. Fireworks açılıyor. Bana bu dosyanın orijinal PNG, düzenlenebilir PNG'si olup olmadığını soruyor. Şu an için bizim öyle bir dosyamız yok. Ben bu dosyayı kullanmak istediğimi söylüyorum. Evet, resim dosyası gördüğünüz gibi. Bunun üzerine herhangi bir değişiklik yaparak Evet. Herhangi bir değişiklik yaparak Yerleştirebiliriz. Yazıyı da biraz aşağı doğru alalım. Evet. Ve Dan butonuna basarak buradan tekrar Dreamweaver geri dönebiliriz. Bu işlem sırasında Fireworks bize yapmış olduğumuz bu işlemle birlikte düzenlenebilir PNG dosyasını saklamayı isteyip istemediğimizi soruyor. PNG olarak da saklayalım. Bu tür dosyaları assets klasörünün içine saklıyorduk. Evet. Artık bu dosyanın bir PNG hali de bizim bilgisayarımız içindeki aset klasörün içinde saklanıyor. Bir dahaki düzenleme sırasında o PNG dosyasını gösterip bununla ilgili işlemler yapabiliriz. Herhangi bir resim dosyasını sayfanızın içine yerleştirdiğinizde, gerçi bu şekilde yerleştirme ihtimalimiz çok az olacak. Genelde hep divler ve diğer yerleşim öğeleri içine resimleri ve yazıları yerleştiriyor oluyorsunuz olacağız. Böyle bir yerleştirme durumunda e, resmi etrafındaki nesnelere göre hizalayabiliyoruz. Ya da nesneleri etrafındaki nesne, nesnelere göre hizalayabiliyoruz. Bu resim için resmi tıkladıktan sonra align bölümünden çeşitli seçenekleri seçebiliriz. Örneğin left seçeneğini seçerek resmin kendisinin etrafındaki nesnelere göre solda olmasını right seçeneğini seçerek sağda olmasını Nesnelerin birbirine ortalanmasını, kendinden sonra gelen nesneye ortalanmasını, kendinden sonra geri gelen nesnenin yukarıda ya da aşağıda olmasını sağlayabiliyoruz. Sayfalarınız içerisinde resimlerin etrafında akan yazılar ihtiyacınız varsa en basit şekilde resmin sağlamasını sola ayarladıktan sonra align seçeneğini sola ayarladıktan sonra yazıların bu şekilde akmasını sağlayabilirsiniz. Resimle yazılar arasında biraz daha boşluk eklemek istediğinizde resmi işaretleyip horizontal space bölümüne bir değer girmeniz yeterli olacaktır.